Ankara'da Haymana ve Kesikkavak Köyü'nün iki kilometre güneyi, tam da hemen arkamda bulunan e, tepenin, şu anda zaten jandarma ekipleri bölgeye sarmış durumda görüldüğü üzere, hemen arkada bulunan tepenin e, arkasında, yani buradan yaklaşık iki kilometre e, geride düştü maalesef ki e, uçak. Şu anda da aslında uçağın düşüşüyle birlikte etrafa e, uçak enkazının e, dağıldığı e, söylendi. O parçaların da toparlanabilmesi için de e, şu anda yaklaşık bu alanda üç kilometrelik bir alanda diyebiliriz yaklaşık. Şu anda jandarma ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. E, tabii olayın yaşandığı gün e, burada çalışmalar hemen hızlı bir şekilde başladı. E, sisli bir havanın şu anda da zaten hakim olduğunu söyleyebiliriz. E, olayın yaşandığı günde burada yağmurlu bir hava hakimdi. Zaten şu anda her tarafta e, çamurlu olduğunu, balçık şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu da tabii ki çalışmaları e, bir hayli zorlaştırıyor ama jandarma ekipleri büyük bir özveriyle şu anda çalışmalarını burada gerçekleştiriyor. Olayı çok kısa hatırlayalım. Dakika dakika neler oldu? E, biraz aslında onu aktaralım. Bilindiği üzere düşen uçakta Libya Genelkurmay Başkanı ve beraberinde heyet vardı. Ee, aslında buraya Ankara'ya resmi temaslar için gelmişti. Yaşar Güler tarafından, Milli Savunma Bakanı tarafından. Daha sonrası, sonrasında da Genelkurmay Başkanı Selçuk Bayraktaroğlu ile bir araya gelmişti. Aslında bu ziyaretin ardından Libya'ya dönerken e, yaşandı bu olay. E, ilk önce saat yirmi on yedide Ankara Esenboğa'dan havalandı Libya'ya doğru. yirmi yirmi beşte otuz dört bin feet irtifaya tırmandı. yirmi otuz birde elektrik arızası bildirimi geldi uçaktan ve yirmi otuz ikide geri dönüş için uçuş başı alçalacağı seviye bildirildi. yirmi otuz üçte teknik arıza nedeniyle acil iniş istendi ve yirmi otuz üçte de pilot tarafından yedi bin yedi yüz yani acil durum kodu aktif edildi ve yirmi otuz dörtte pilotla teyitleşme gerçekleştirildi. yirmi otuz beşte ise alçalacağı seviye gibi bilgiler uçağa verildi. yirmi otuz altıda ise maalesef pilotun sesi artık zor duyulur haldeydi ve yirmi otuz sekizde de tam da aslında bu noktada e, uçak bu noktadan havalanırken de yirmi otuz sekizde jetle irtibat tamamen koptu ve hemen şu anda arka tarafta dağlık bölgenin hemen arka tarafına yaklaşık iki kilometre mesafe buradan e, uçak maalesef ki bu noktaya düştü. E, tabii şunu da söyleyelim. E, elektrik arızası nedeniyle düştüğü şu an için düşünülüyor. Kuvvetle muhtemel bu düşünülüyor. E, ancak kara kutuya ulaşıldı. Şu anda kara kutuda da incelemeler yapılacak. E, ses e, kayıtları oradan incelenecek. Aslında uçağın düşüş nedeninin asıl nedeni burada belli olmuş olacak ve geride bak, bıraktığımız gün de oldukça hareketliydi. Son nokta olarak buraya gösterelim. E, İçişleri Bakanı bu noktaya gelmişti. Yine e, burada aslında AFAD tırını görüyorsunuz. Koordinasyon merkezi buraya kuruldu. E, bu koordinasyon merkezinde tüm çalışmalar an be an takip ediliyor. Burada da aslında tüm bilgiler aktarıldı. E, son olarak yayını bitirmeden de şunu aktaralım. Bugün e, Libya'dan kaza kırım ekibi bölgeye gelecek. Dün askeri heyet gelmişti. Burada jandarma ile birlikte e, çalışmışlardı. Bugün de Libya'dan kaza kırım ekibi bölgeye gelecek. Şu anda enkaz çalışmaları e, bu bölgede devam ediyor. Kaza kırım ekibinin de gün içerisinde burada gelip çalışmalara e, katılacağını söyleyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım Cansu Evacı.